Yaşam Becerileri Yaklaşımı Projesi, öğrencilerin sadece akademik değil, aynı zamanda günlük hayatta başarılı ve mutlu bireyler olabilmeleri için gerekli olan becerileri kazanmalarını amaçlayan bir eğitim projesidir. Proje kapsamında kazandırılması hedeflenen beceriler 5 kategoriye ayrılmıştır. Aile etkinlikleri veli tarafından evde, sınıf içi etkinlikler ise öğretmen tarafından sınıfta uygulanır. Aylık faaliyetler veli öğretmen işbirliğinde takip edilerek videonun sonunda verilen gözlem formu doldurulur. Bu projede aylık olarak planlanan etkinlikler, öğrencilerin zihinsel, sosyal, duygusal, fiziksel ve ahlaki gelişimini destekleyerek onları geleceğin yaşam koşullarına hazırlamayı hedefler. Geleneksel müfredatın ötesine geçerek, öğrencilere bilinçli, verimli ve planlı bir yaşam sürmeleri için temel beceriler kazandırmak hedeflenir. Ebeveynlerin, çocuklarının yaşam becerilerini daha yakından takip edebilmeleri amacıyla hazırlanan gözlem formları, çocukların günlük sorumluluklarından kişisel bakım ve hijyen becerilerine kadar geniş bir yelpazede gelişim süreçlerini izlemeye olanak tanır. Her etkinlik sonrasında ebeveynler bu formları doldurarak çocuklarının hangi alanlarda başarı gösterdiğini ve hangi becerilerin daha fazla geliştirilmesi gerektiğini gözlemleyebilir. Bu sayede çocukların gelişim süreçleri öğretmen ve veli işbirliği ile yakından izlenir ve gerekli yönlendirmeler yapılır. Doldurulan gözlem formları ay sonunda öğretmene teslim edilir.